Yalan dizisi yeni bölümünde artık işler çığırından çıktı ve Melike ortalığı birbirine kattı. Analizimize başlamadan önce dizimiz final etmesin diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasın ki sayımızı bilelim. Dizinin yeni bölümünde Duru ve Kerim birbirlerine ilanı aşkı edecek. Ama Duru Kerim'in Hazal ile öpüştüğünü görecek ve teklifini reddedecek. Çiftimizi yakıştıranlar kendini yorumlarda belli etsin. Melike her şeyi öğrendi ve olanlar karşısında Berrin ile kızı için tartışacak. Öte yandan Duru ise Berrin'in gerçek yüzünü öğrenmek için çabalayacak ve öğrendiğinde onu terk edecek. Yeni bölümde Melike'nin başı belaya girecek ve onu yine Kemal kurtaracak. İkili arasındaki yakınlaşma da devam edecek. Sizler yeni bölüm fragmanı hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bu tarz analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.